Kirdimi?
Evet, burası tarihi Çarsu Pazarı.
Va mana bugun xudo xohlasa o'tirish qilib berar ekansizlar uchta.
Burada meyveler, sebzeler var.
Zo'r bo'pti, ilohim tabriklayman.
Ee,
Xudo xohlasa yaxshi joylarga ishlab, yaxshi o'qishlarni bitirib, yaxshi joyga kelinli bo'linglar.
toptan olarak alışverişi buradan yapıyorlar.
Juda ham xursandman.
Heh.
Omadinglarni bersin, xudo xohlasa zo'r o'qish, o'qigan odam tushunadi uni faqat.
Yo'q, Ali, Ali.
Tabriklab qo'y, Sevinchni ham, o'zinglar hammani tabriklab qo'y, Sevar.
Hava otuz beş kırk derece.
Yo'q, ellik.
Zo'r bo'pti, muborak bo'lsin, zo'r bo'pti.
Hava elli derece hazır.
Qirq, hozir qirq uch daraja.
Hazır kırk üç derece.
Bugun yuvamiz endi uni.
Ha, hava şu an kırk üç derece.
Bo'ldi, xo'p. Xo'p. Xo'p.
İnsanlar yine sıcakta iyi alışveriş yapıyor.
Zo'r qizimiz bor, ikkala o'qish kirsa opa singillar.
Ha. Peki ıslıkta savda kopma?
Savdo yo'q.
Yok, kem.
Kam yo'q.
Ha, satışlar azmış.
Sotishlar rost.
Kiring.
Ellik gradus, ellik gradusgacha chiqqanda shular o'tiradi, shular yoqadi.
Elhamdülillah. Bu Sovyet'ten kalma bir binaymış.
Ko'ring Ali.
O'ttiz besh qirq yil bo'ldi bu.
Ali.
Burada da kuru yemiş baharatlar var.
Hmm.
Baharatların hiçbiri e, tuzlu veya acı değil. Hepsi tatlı. Hepsi şirin, doğru mu?
Ha.
Hepsi şirin. Aa, etler var. Aa, bu Sovyet mimarisi burası. Hmm.
Hormiz. Abduhoji. Oy.
Ha.
Etler böyle.
Qo'y go'shti bor mana, qo'y go'shti.
Ha.
Hammasi.
Selamünaleyküm. Yaşlı mısınız? Yaşlı aldınız. Selamünaleyküm. Etler ucuz burada.
Bu tepada bozor, Ali, shu pista, pista bozor, shu tepa bozori.
He? Tepe pazarı bu yukarısı.
Ha, tepaga chiqamiz.
Yukarı.
Hammasi pista, bodom, shu bozor.
Ha.
Bu tarixiy, bu tarixiy bir o'ttiztani, bu Soyuz, Rossiyadan qolgan zdaniya.
Kuru yemişler.
Shu korpus anaqasi Rossiyadan qolgan o'ttiz besh, o'ttiz o'ttiz besh yil bo'ldi.
Hı.
Bunga shuncha tegmaydi.
Çevirmeme gerek yok, anladınız zaten.
Endi
Heh. Özbek dili, Türk dili çok yakın. Yaşlı işler. Heh. Tepe pazarına gidiyoruz.
bu ot go'shti bilasanmi?
Bu at goşu, at eti bu.
Ot go'shti.
<laughs> At eti bu.
Ot eti.
Şu an at eti görüyorsunuz. At eti.
Bu bu korpus ot eti, bu korpusi.
Ha, bura komple at eti. Ha? Evet. Çok ilginç.
Şereke e, <laughs>
Zo'r, abi. Sizga yoqdimi?
yaktı yaktı.
Mana.
Oo güzel. Bunların bir tadı var.
Ularni hammasi shirin.
Bademlerin, fıstıkların, kuru yemişlerin bir tadı var, harika. İnanılmaz. Ama dediğim gibi bir sıkıntı var. Hepsi tatlı. Tatsız herhangi bir tatsız dediğim tuz, tuzlu, acı herhangi bir şey yok.
Aka, biz просто aylangani keldik, hop. Mehmon Turkiyadan keldim.
So'rab keling, olish ham mumkin.
Heh.
Biz so'raylik. Bırak.
Rahmet eke. Rahmet. Yaşlı işler.
Ne alasınız?
Ha, yaşlı işler biz eğleşiriz.
Kişmiş var, badam var. Özbekski pista bana. Zo'r. Nasıl?
Aka, mehmonga olib bering mehmonga.
Yavuz.
Bu yoqqa keling, mehmon, discount.
Rahmet. Rahmet, rahmet. Eğleşiriz. Rahmet.
Shu Ali, shu dumaloq bozor.
Ha.
Bu o'rtasi et bozori. Shu et, etlar tovuq go'shti bor, mol go'shti bor, ho'kiz go'shti, qo'y go'shti bor.
Hı. Balık var mı?
Baliq bozor, baliq bozori bu yerda yo'q.
Bitta yo'q.
U shu kolbasalar bozori bor.
Hmm.
Shu o'rtada tovuq go'shti. Ko'rdingmi?
Gördüm.
Yozib
Hmm.
yozib yuraverib ish qolib
Rahmet. Vay.
Ketamiz.
Gittik.
Ketdik.
Hadi.
Sen buni yeysanmi, uyingga buni solaymi senga?
Ha yok.
Bakın mana.
Yani içerisi bir dört beş derece daha soğuk. Dışarısı yanıyor ama. Birazdan bir şey göstereceğim. Video çıkalım. Ha.
Ko'rdingmi? Bu ertalab saboq bor, uch to'rtdan bularni to'ptim bozori bor bu yerda.
Hı hı.
Soat uch to'rtlarda, soat bularda furalarda keladi, to'pdan bozori bu yerda.
Sabah üç dörtte geliyorlarmış pazara. Ha?
Qolganlar kun bo'yida dana dana, kilo kilo sotadi.
Hı hı.
Ertalab uch to'rtda ton ton sotiladi. Bo'ldi, o'chir.
Gittik.
Ket.
Şimdi ilginç bir şey göstereceğim.
Issiqdan et so'yiladi.
Isıktan <laughs> asfalt eriyor.
Bu asfalt eriyor.
Ee,
Ko'rsat buni.
dur. Nerede var?
Ha, mana mana.
Heh. Islıktan
qirq besh gradusda asfalt eriyor.
asfalt ağladı der, ağladı deriz ya. Şöyle ayağımla bastırıyorum, yumuşacık, sanki böyle plastik yolmuş gibi oldu. Olmuş burası.
Hemen git пожалуйста.
Ya bir daha bir daha da tekrardan asfalt da dökmüyorlar.
Bir ehson bering amakijon. Bergan ehsoningizda.
Heh. Burası böyle.